Selamünaleyküm abiler. Abi bura nereydi ya?
Kilyos, Gümüşdere köyü. Sarıyer Gümüşdere.
He, Sarıyer Gümüşdere köyüne geldik. Komiser emeklisi Ercan abimin yanına geldim. Yakışıklılığa bakar mısınız abiler? Böyle bir şey yok. Şimdi abiler şu kümes satılık. Şöyle göstereyim. Tahta ama içi köpüklü. Doğru mu abicim?
Evet. Dışı sıvalı, içi dışı.
Sıvalı, dışı sıvalı, içi köpüklü. İzolasyon yapılmış.
İzolasyonlu, evet.
Böyle bir tane.
Ayaklı olan
Bir de şu ayaklı olan var, küçük olan. Bunu abim kendine bırakacak çünkü içinde şu an yumurtası olan var. Onu kalacağı için.
Şu var.
Bir tane bu var. Çift girişli. Şöyle diyeyim. Şöyle. Bu çift girişli. Bir tane de böyle var. Şöyle içeriye doğru gösterelim. Bir tane de böyle var abiler.
Bunu açalım.
İşinize yararsa. Ama şu harbiden kullanışlı, güzel. Şöyle.
140'a 160 bu.
Evet, 140'a 160. Evet abiler şöyle söyleyeyim. Kümesleri gördünüz. İsteyen olursa bizimle iletişime geçip şeyde buluruz dedik. Neydi?
Vinç yükletiriz.
Vinç yükletiriz. Abimin tanıdığı varmış zaten. Oradan hallederiz.
Aynen.
Şimdi abi abimin kuşlarını da alıyoruz. Götüreceğiz. Abimiz artık illallah ettim diyor atmacadan. 2 günde 8 tanesini almış. O da kuşları çoğunu makaslamış zaten, öyle diyeyim. Şöyle limonlar var. Ankara'dan Ali abinin, değil mi?
Evet, Ali Talancı.
Ali Talancı abinin kuşları. Ondan sonra Sinan abimizin kuşları var. Abimiz emek vermiş, almış ama maalesef atmaca izin vermemiş. Bunlar böyle abiler. Akşam yayında detaylı anlatırım zaten de. Şimdi konuşmayalım.
Hepsi takım kuşları.
Evet. Bunlar var. Araplar var. Araplar kimin abi ya?
Petrolcü Ahmet mi diyorlardı? Petrolcülerden Antalya.
Uğur.
Petrolcü Ahmet mi dedi Ahmet?
Vallahi benim bildiğim petrolcü bir Uğur var.
Antalya. Evet.
Antalya'dan mı?
Hı hı.
Hı. Evet şöyle var. Sinekli maviler, beyazlar gene Ali abinin. Şöyle çakmaklılar var. Şöyle şöyle. Şu an şu nudiler var. 14 kuyruklar. Akşam yayına çıkacak abiler. Donduk zaten. O yüzden hızlı kapatalım. Akşam yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın abiler. Beğeni yapmayı unutmayalım. Kısa ve öz oldu. Akşam yayında anlatırız. Allah'a emanet. İşiniz gücünüz rast gelsin abiler.